Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Doktor T'nin tropik adası var arkadaşlar. Bakalım Doktor T'nin bu tropik adası kaçıncı aşamasına kadar geçebileceğiz. Hep beraber izleyelim. Hemen videoya geçelim. Saldır diyelim. Burada şu nişancı kulesini alalım arkadaşlar önce. Aldım. Birliklerimizi buradan çıkardık arkadaşlar. Şuraya da bir yayılım atalım. Bir de şok bombası atalım arkadaşlar. Şuraya bir top. Geri kalanları da karargaha. Bu arada kavanı unutmuşuz arkadaşlar. Kavanı çıkarmayı unutmuşuz. Neyse, bir tane kırmızı kest verdi arkadaşlar. Geçen sefer bir anormallik vardı. Bana karşı hiç şansın yok. Ayrıca hiç olmamıştı. Tamam Doktor T'cim. Haklısın. Burada şurayı alalım. Alır mı? Almadı, vicdansız. Güzel. Bu arada arkadaşlar ekran biraz sıkıntılı. Kusura bakmayın. Tamire götüreceğim zaten arkadaşlar. Bu mayınına basmayalım derken bastık. Ve karargaha yönelim. Hadi piyadelerim, hadi hadi hadi. Evet, elinize kolunuza sağlık. Piyadelerimizin eline koluna sağlık. İki zayiatımız varmış. Arkadaşlar Hammerman'ın taklit aşaması ve Doktor T'nin aşamalarına saldırın arkadaşlar. İyi, çünkü iyi ganimet veriyor hem de iyi kristal ve parçacık veriyor arkadaşlar. Üçüncü aşamadan itibaren gözcülük yapalım.
Burayı da alırız arkadaşlar. Bol bol şok bombasına ihtiyacımız var arkadaşlar. Şuradaki bum topunu alalım. Tek de almaz. Evet. Aha, ekrana ne oldu? Şuna yönelim. Buna bir top atalım. Çabuk patlasın. Şuraya gelen. Burada piyadelerimiz teker teker gidiyor arkadaşlar. İnşallah bu aşamayı alırız da. Şimdi dördüncü aşama biraz zorluyor bizi arkadaşlar. Hatta hiç alamayabiliriz. Hadi alın şu nişancıyı da. Evet, şunu şuraya gelin. Bu arada zayiatımız çok arkadaşlar. Bol bol zayiatımız var. Arkadaşlar karargahın canının inmemesinin nedeni mavi heykel var arkadaşlar. Bir de sağlığı tozlamış. Küt küt küt. Adnan Bakkal'ın dediği gibi. elli zayiatımız varmış ama ganimet çok iyi. Bir de karanlık parçacık verdi. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Bir de istihbarat. Şöyle takviyemizi yapalım. Dördüncü aşamada bakalım. Geçemeyiz de bir bakalım. Olabilir, belki de geçtik ama. Aa, geçemeyiz arkadaşlar. Bu diğer Game Over hesabımda geçelim onu. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşme dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.